Derbilerin derbisinde Fenerbahçe Galatasaray mücadelesinde tribünler şu anda yine görüntüye geliyor. Yine tarihi bir maç. elli iki bin kişilik bir stat. Geceli gündüzlü çalışıldı bu stat için ve Türkiye'nin en modern stadı şu anda görüntüye geliyor. Ve bu muhteşem atmosferden, tribünlerden insan manzaraları, elli iki bin taraftar, bin Galatasaraylı, elli bir bin Fenerbahçeli taraftar. Bu muhteşem maç. Bir saatten daha az bir zaman kaldı. Fenerbahçe Galatasaray mücadelesi. İstanbul'da hava güzel. Biraz soğuk ama yağış yok. Hani derler ya, tam bir futbol havası var. Saha mükemmel bir zemin. Futbolcular, artık onları bekleyeceğiz. Son sözü onlar söyleyecekler. Ama maç öncesi yine tabii ki analizlerimizi yapacağız. Konuşacağız, değerlendireceğiz. Bu büyük cevabını Turkcell yirmi bir kırk beşe yollayın. Futbol dostu Turkcell maskotu kazanın. Hemen bunu da sizlere belirteyim. İşte görüyorsunuz, tribünleri görüyorsunuz ve değişik görüntüler ekrana geliyor. Büyük derbide.